Ama biz Sayın Başbakan'ın, Ahmet Davutoğlu'nun uslubunu, stilini, konuşmalarını Kur'an'a uygun buluyoruz. Güzel buluyoruz, barışçıl buluyoruz, sarıcı buluyoruz, iyileştirici buluyoruz, şefkatli, merhametli buluyoruz. Ee, Sayın Ahmet Davutoğlu, yani bu çok üstün durulacak bir şahıs. Başbakanı doğru yolda buluyoruz. Ben simasında nur gördüm. Uslubunda nur gördüm. Yani gidişatı iyi, tavrı da iyi, ahlakı da çok güzel, sevecenliği güzel. Tayyip Hocam bir adım geriden, sakin, bu stili iyi. Uslup sakin, konuşma sakin. Başbakan da hep sevgi saçıyor. Muhabbet saçıyor, güzel. Yani gidişatı iyi.